Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel bir indikatörden bahsedeceğim. Uzun zamandır sinyalini beklemiş olduğum indikatörden bahsedeceğim ve sinyal üretti. Çok güzel bir sinyal üretti arkadaşlar. Yönümüzün ne taraf olduğunu net bir şekilde gösterdi. Şimdi bunu videonun ilerleyen dakikalarında bahsedeceğim ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu özellikle baştan sona izlerseniz sizin için daha verimli olacak. Çünkü videonun içerisinde çok önemli detaylardan bahsedeceğim. O yüzden videoyu baştan sona kadar izlerseniz hiçbir şey kaçırmamış olursunuz. Yani kısa bir şekilde sadece indikatörü izlerseniz arkadaşlar, videoyu hızlı bir şekilde geçerseniz önemli detayları kaçırmış olursunuz. Zaten uzun videolar çekmiyorum. 30-40 dakikalık videolar çekmiyorum. 10 dakika 12 dakika en fazla video çekiyorum. O yüzden arkadaşlar zaman ayırıp bir 10 dakika izlerseniz önemli detayları bu videoda net bir şekilde göreceksiniz. En azından Bitcoin'in ne tarafa doğru ilerleyebileceğini görebileceksiniz. Şimdi arkadaşlar mevcut pozisyonumuza bir fokus yapalım. Hemen hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'imiz gördüğünüz gibi aşağı yönlü kırılımlar gerçekleşti. İstediğimiz tüm her şey gerçekleşti. Yukarı yönlü hareketlerine devam etti. Mevcut direnç seviyesine aşağı yönlü kırılımlar geldi. Stop patlatma operasyonları yaşandı. Likit operasyonları yaşandı. Şimdi yönümüz ne tarafa doğru gidecek veya bu şu anki mevcut seviye 19.800 seviyesi Bitcoin için en ucuz seviye mi? Önemli olan o en ucuz seviye burası mı? Buradan artık yukarı yönlü hareketler gelir mi? Tabii ki çok önemli konular bunlar. Şimdi arkadaşlar benim beklemiş olduğum 1000 dolarlık bir düşüş daha var. O 1000 dolarlık düşüşü de sağladığımız zaman bence artık yavaş yavaş yukarı yönlü hareketler gelebilir. Ben şunu söylemek istiyorum. Videonun analizine geçmeden önce, Bitcoin analizine geçmeden önce arkadaşlar bir yorumcumun bana yapmış olduğu yorumdan bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir yorum. Çok hoşuma gitti. En azından birisi beni gördü, anladı. Neden diyorum? Çünkü ben neden uzun videolar çekmiyorum, kısa videolar çekiyorum. Bir nevi net bir şekilde arkadaş bunun yorumuna belirtmiş. Hemen o yorumu açayım arkadaşlar. Kazananlar Kulübü'nden bir yorum gelmiş. Öncelikle bilgileri videoda kısa tutarak verdiğiniz için teşekkürler. O kadar kanal var ki 5 dakikalık bilgileri 30 dakikada anlatıyor. Reklam veya vesaire vesaire. İşte bir hocam Kıvanç hocamızdan bahsediyor. Videolarını direkt geçiyorum diyor. Çünkü oturur oturur ve sinema izler gibi izliyorum diyor. Gereksiz detaylarda boğuluyoruz ama MyTeci tek geçiyorum diyor. Evet, Kazananlar Kulübü'ne gerçekten çok çok teşekkür ederim. Şimdi Herkesin bilgisi tabii ki çok değerlidir arkadaşlar. Kıvanç hocamızın bilgileri de çok değerli. Çok yani tane tane çok üstüne basa basa anlatıyor ama maalesef kitle bu kadar uzun bir süre videoda kalmıyor. Şimdi ben bile 10 dakikalık videolar çekiyorum arkadaşlar. Ortalama izlenme sürem 4 dakika veya 5 dakika. Geçmiyor. 5 dakikayı geçmiyor bile. Ama ben çok 10 dakika içinde çok detaylı bilgilerden bahsediyorum. En fazla 5 dakika izleniyor. Şimdi önemli olan şu arkadaşlar. Mevcut bilgiyi kısa bir şekilde sizlere ulaştırabilmek. Yoksa ben de burada sırf reklam basarak, yani bir videoda 30 dakikalık bir video çekerek ortalama 20 tane reklam basarak bir şekilde ilerlemek isterim. Ama ben bunun zaten izlenmeyeceğini biliyorum. Yani 30 dakikalık video çekenlerin analitik sayfasına girdiğin zaman bir videonun 30 dakikası ortalama 10 dakika izleniyor veya izlenmiyordur, emin olun. Yani gerçekten detayları hiç boğmamıza gerek yok. O yüzden ben size çok hızlı anlatıyorum. Kimisi diyor ki yorumlarda, hocam bu indikatörün yapısı ne, bu indikatör neden oluşuyor, bu indikatör şu nedir, bu nedir diye anlatsana diye yorumlar geliyor. Ama izlemiyorsunuz. Gerçekten izlemiyorsunuz arkadaşlar. Hemen kısa bir şekilde indikatöre geçiyorsunuz. Ben görüyorum, analitikte her şeyi görüyorum. Hemen orada indikatörü geçiyorsunuz, o bölümü izliyorsunuz, kapatıyorsunuz. Ama ben burada detaylı olarak birçok önemli konulardan bahsediyorum sizlere arkadaşlar. Kırılımlardan bahsediyorum, stop patlatma operasyonlarından bahsediyorum, formasyonlardan bahsediyorum. Sizin için önemli olan hemen bana bir al sat sinyali versin, aldım satayım, al dedim alayım, sat dedim satayım, para kazanayım. Arkadaşlar o iş öyle olsaydı indikatör üreten arkadaşlar trilyoner olurdu. O iş öyle değil aslında. Bakın onun peşine koşmayın. Ben size sadece yol gösterecek indikatörlerden bahsediyorum. Yani al dedim al, sat dedim sat. Yani bunu ücretli indikatörler daha yapamıyor. Bakın size o kadar net söylüyorum. Neyse çok fazla uzatmak istemiyorum. 5 dakika olmuş. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar lütfen videolarımı baştan sona kadar izlerseniz önemli detayları kaçırmamış olursunuz. Ve şunu fark ediyorum arkadaşlar. Bunu da özellikle söylüyorum. Videoda anlattığım konuları yorum bölümüne bana soru olarak soruyorsunuz. Videomu izlemeniz zaten burada çok net belli. Yani arkadaşlar videoyu izlerseniz o soruları sormanıza hiç gerek kalmaz. Evet. Şimdi 4 saatlik zaman dilimi indiğimiz zaman arkadaşlar şurada şunu görüyorum. Ben evet aşağı yönlü bir kırılım geldi. Mevcut buradaki destek bölümünden de kırılım geldi. Şimdi şunu düşünüyorum ben otomatik olarak. Şimdi bu destek bölümünden şuradan kırılım geldi. Tam şurada kırılımın teyidi alındı. Yani bu aşağı yönlü bir kırılım olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla buradan short işlemi açan traderlar var. Yani burada 20.600 seviyesinden short işlemi açan traderları bir stop etmek lazım. Dolayısıyla bu stop etme operasyonları gelebilir. Yani şöyle söyleyeyim, hemen buradan fırçamı alayım. Burada sanırım ortalama bir formasyon çiziliyor gibi geliyor bana. Yukarı yönlü hareketler gelebilir. Şu an bir formasyona doğru hareket ediyor. Büyük ihtimal baş omuz baş formasyonu, yani şu şekilde yukarı yönlü bir hareket gelebilir. Burada en azından şurayı stop etmemiz gerekiyor 18.000 dolar seviyesine ilerleyebilmemiz için. Yani Buradaki vatandaştan mevcut elindeki parayı tabii ki ne yapıyoruz? Piyasa yapıcıları market buradaki stop patlatılıyor, likide ediliyor ve aşağı yönlü hareketlerine devam ediyor. Bana kalırsa arkadaşlar bir 1000 dolarlık düşüş daha yapılabilir. Bir 1000 dolarlık düşüş daha gelebilir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ortalama 18.800 seviyesine indiği zaman bana kalırsa benim tahminlerim göre arkadaşlar artık Bitcoin'in en ucuz seviyesine inmiş oluyoruz. Zaten indikatörler de onu gösteriyor. Bitcoin'in en ucuz seviyesine 18.800 veya 18.500 seviyesinde arkadaşlar Bitcoin'in en ucuz seviyesi olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki Bitcoin'in en ucuz seviyesine indiğimiz zaman ne oluyor? Yukarı yönlü hareketler geliyor. Bunu herkes görüyor ve en ucuz seviyesinden en altlardan toplamak isteyen insanlar oluyor. Şu an için arkadaşlar görünümde şunu görebiliyoruz. Aşağı yönlü bir hareket geliyor. Gördüğünüz gibi burada bir ayı bayrağı formasyonu, kırılımlar gerçekleşti. Burada da bir bayrak formasyonu çiziyordu ama şuradaki hareket o bayrak formasyonu bozdu. Hemen şöyle bakalım. Yani şuradan aşağı yönlü sert bir hareket. Daha sonra şurada ufak bir bayrak formasyonu. Hemen size göstereyim hatta ben arkadaşlar. Hemen. Aynen. Bakın mevcut buradaki bearish pennant formasyonu gördüğünüz gibi aşağı sert düşüş, hafif bir konsolidasyon, tekrar aşağı doğru hareket ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla aynısı burada gerçekleşiyordu ama şuradaki pozisyon bunu bozdu. Kırılım aşağı yönlü geldi ama istediğim gibi gelmedi. Şimdi şunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi takip ediyoruz piyasayı açıkçası. Takip ederek aşağı yönlü sert hareket geldikten sonra aynen burada bir konsolidasyon, tekrar aşağı sert bir hareket geldi arkadaşlar. Bir retest yaptı, tekrar aşağı sarkabilir. Bu birinci olasılık. Yani şu an bu birinci olasılık ve buradaki direnç seviyesinde takıldığını görüyorum. Ve bu birinci olasılık olarak söylüyorum. Hemen şunu bir çizelim. Pardon, özür dilerim. Hemen kaldıralım. Şöyle net bir çizgi çekelim de belli olsun arkadaşlar. <clears throat> Evet. Aşağı yönlü bir kırılım. Daha sonra burada aynen. Evet. Aşağı yönlü kırılım geldi. Şu an retestini tamamladı. Tekrar aşağı yönlü hareketine devam edebilir. Benim düşüncem şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Ve 1000 dolarlık bir düşüş daha bekliyorum. O 1000 dolarlık düşüşten sonra yukarı yönlü hareketlerin geldiğini düşünüyorum. Çünkü burada bu seviyelerde ve bu seviyelerde short açan insanların likide olması gerekiyor. Şu seviyelerde ve şu seviyelerde evet short açan traderların likide olması gerekiyor ve dolayısıyla yukarı yönlü hareketlerin gelmesi gerekiyor. 1000 dolarlık bir düşüşten sonra. Şu an için açıkçası düşüşler devam edebilir. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor.
Çok sert düşüşler gelebilir. Bir anda iğne atıp geri çıkabilir. Stop, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yavaş yavaş değil de bir anda iğne atıp 1000 dolara çıkabilir. Dolayısıyla arkadaşlar yukarı yönlü hareketler buradan devam edebilir. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. Arkadaşlar bunu özellikle söylemek istiyorum. Şimdi ben size indikatörden bahsedeyim. Çok fazla da lafı uzatmayayım. Yani şu anki senaryomu burada anlattım. Hemen arkadaşlar günlük grafiğe geçiyoruz. Evet. Şimdi göstergeler ve stratejiler bölümüne tıklıyoruz. Burada arkadaşlar Hash Ribbons indikatörünü açıyoruz. Evet. Hash Ribbons indikatörü arkadaşlar çok önemli bir indikatördür. Madencileri takip eden bir indikatördür. Madencilerin alımlarını, satımlarını çok iyi takip eden bir indikatördür. Hash oranı baz alınır. Madencilerin çıkardığı blok sayısını temsil eder. Onu özellikle söylüyorum. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Eğer bir blok aşıldıktan sonra bir sonraki bloğun tabii ki ne olur? Giderleri çok fazla olması gerekiyor. Dolayısıyla bir sonraki blokla giderleri, maliyetlerin çok fazla olması gerekiyor. Dolayısıyla ne yapıyor madenci? Elindeki bitcoin'leri satıyor. Ve bitcoin'leri sattıktan sonra fiyatın en ucuz seviyesi hesaplanıyor. Ve fiyatın en ucuz seviyesinden sonra da alımlar gerçekleşiyor. Şimdi önümüzde Hash Ribbons indikatörü var arkadaşlar. Ve bu Hash Ribbons indikatörü bugüne kadar neredeyse hiç yanılmamış. Hemen şöyle bir bakalım. Şöyle bakın, şöyle hemen şurada örnek veriyorum. Neresi? Burası. 9000 dolarda bir buy sinyali gelmiş. Yukarı yönlü hareketler ve tekrar bir buy sinyali ve tekrar yukarı yönlü hareketler. Şunu söylemek istiyorum. Hash Ribbons indikatörü buy sinyali verdikten sonra direkt yukarı yönlü hareketler gelmeyebilir arkadaşlar. Yani aşağı yönlü düşüşler, tekrar yukarı hareketler, bir düzeltmeler, tekrar yukarı yönlü hareketler gelebilir. Önemli olan burada artık fiyatın çok ucuz olduğunu, madencilerin elindeki malı sattığını ve fiyatın çok ucuz olup alınabilir olduğunu temsil ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burada buy sinyali geliyor ve ortalama nereden baksanız yüzde hemen şurada gördüğünüz gibi %280'lik bir çıkış arkadaşlar söz konusu. Yani 68 bin dolarlara kadar çıktı. Bakın daha sonra fiyat düşüyor. Tekrar bir buy sinyali yakıyor arkadaşlar ve buy sinyali yaktıktan sonra gördüğünüz gibi fiyat tekrar 69 bin seviyelerine kadar ilerliyor. Tabii şunu söylemek istiyorum. Buradaki buy sinyali yandıktan sonra buy sinyalinin devamı bakın gelmiyor. Yani bu buy sinyalinin nerede biteceği açıkçası biraz muamma. Burada da birazcık sizin analizleriniz devreye giriyor. Yani ben burada buy sinyali aldım ve bu buy sinyali nereye kadar devam eder? Yani 80 bin dolara kadar mı devam eder? 100 bin dolara kadar mı devam eder? 200 bin dolara kadar mı devam eder? O tamamen muamma. Yani buy sinyalinden sonra ama bir çıkışın geleceği bir kere garanti. O çıkış geldikten sonra nereden döneceğini birazcık da analizlerle alakalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an için fiyat düşmüş ve şu an tekrar bir buy sinyali yaktı. Yani fiyatın aslında çok ucuz olduğunu burada bize gösteriyor. Bakın özellikle şunu söylüyorum.
Hash ribbons indikatörü buy sinyali yaktıktan sonra arkadaşlar fiyat düşebilir. Aynen bakın burada da olduğu gibi. Buy sinyali yaktıktan sonra fiyat düşüyor, tekrar hareket ediyor. Önemli olan burada hash ribbons indikatörü al sat sinyali üretiyor olmaması. Yani hash ribbons indikatörü bir al sat sinyali değil arkadaşlar. Bunu özellikle söylüyorum. Blok sayısını temsil eden bir indikatör. Yani madencileri çok iyi tanıyan bir indikatör. Yani dolayısıyla burada bir buy sinyali yaktıysa madenciler elindeki malı sattı. Yani fiyatı en ucuz seviyeye indirdi. Buradan tekrar bir kar realizasyonu yapacaklar. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Burada bir kar realizasyonu yaptıktan sonra yeni blok zinciri için eline nakite dönmesi gerekiyor. Yeni blok zinciri için eline nakit alıyor ve daha sonra bir sonraki blok zinciri için tekrar kazıma başlıyor arkadaşlar. Bu bu şekilde. Aynen şu an buy sinyali yandı ve yukarı yönlü hareket biraz düşebilir. Belki 16-15 binlere kadar düşebilir ama tekrar yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini şu an için düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte sadece indikatörün geçmiş verilerini baz alıyorum ve hiçbir verisinde, örnek veriyorum 2020 yılından beri hiçbir sinyalinde yanılmadığını görüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar mevcut grafiğe fokusladığımız zaman, güncel zamanı fokusladığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi artık buradan bir buy sinyali yaktığını ve fiyatın çok ucuz olduğunu görüyoruz. Yani yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini görebiliyoruz. Yani şunu da söyleyeyim özellikle arkadaşlar. Mesela hash ribbons indikatörü artık yeşil dairelerini yaktıktan sonra hash ribbons indikatörünü çok net olarak takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağı yönlü hareketler geliyor. Yukarı yönlü, aşağı yönlü ve burada gördüğünüz bir buy sinyali hala yanmıyor. Ve burada buy sinyali yakıyor arkadaşlar. Burada da 30 ve 60 SMA'ları gözümüze batıyor. 30-60 SMA'lar birbirini kesiyor arkadaşlar. Yukarı yönlü kestiği zaman al, aşağı yönlü kestiği zaman sat sinyali. Tabii ki şöyle söyleyeyim, burada bir sat sinyali bize gösterilmiyor. Sadece bir buy sinyali var. O yüzden arkadaşlar hem grafik analizi hem Bitcoin'deki takip seviyeleri hem analizler, trend takipleri çok iyi yapılması lazım. Yani burada size aslında bir al sat sinyali üretilmiyor arkadaşlar. Onu özellikle söylemek istiyorum. Bir al sat sinyali yok burada. Sadece her zaman şöyle söyleyeyim, madencilerin elindeki blok sayısını temsil ettiği için yeni blok sayısına, yeni blok zincirine geçtiğini temsil ediyor ve fiyatın en ucuz olduğunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Bugünlük bu kadar. Bu videomu özellikle atlamadan izlediğiniz için teşekkür ederim. Buy sinyalleri gerçekten çok önemli. Biz yine Bitcoin'imizi takip ediyoruz. Güncel olarak takip ediyoruz arkadaşlar. Ufak aşağı, yani 1000 dolarlık bir aşağı düşüş bekliyorum. Daha sonra artık yukarı yönlü hareketler gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Artık en ucuz seviyede olduğunu görebilirim. Ben zaten geçmiş yaklaşık 3-4 videomda arkadaşlar ne demiştim? Bitcoin en az seviyelerine kadar, yani ortalama 18.000, 19.000, 16.000 seviyelerine kadar inmesini bekliyorum demiştim ve gerçekleşti.
Benim için aslında yukarı yönlü sinyal, yani yukarı yönlü hareketin gelebilmesi için arkadaşlar mevcut olan tepenin, yani 24.700'ün kırılması gerekiyor. Bu kırıldıktan sonra arkadaşlar benim için marketin yönünü değiştiğini diyebilirim. O yüzden ben buranın kırılımını bekleyeceğim. Burası kırıldıktan sonra ve gün kapattıktan sonra evet arkadaşlar marketin yönü değişti. Yeni bir tepe gelişti ve yukarı yönlü hareketler gelebilir diyebiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Değerli yorumlarınızı lütfen bana iletmeyi unutmayın. Özel konularda mail yoluyla ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.